Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stick War Legacy oyunumuza devam ediyoruz. Bugün görevler geldi. Zaten hepiniz biliyorsunuz. Bugün seksen yedi seksen sekiz oynayacağız. Bakalım nasıl görevler gelmiş. Ondan sonra seksen sekiz doksan derken son görevimize oynayacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar videoyu beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar yirmi iki tane madenciyle başlayacakmışız. Karşıdan buz, e, adamlar gelecekmiş. Gold Rush ve sıfır altın. He. Bir dakika arkadaşlar. Ne yapabiliriz ki? Arkadaşlar bir dakika, ben şurada şöyle bir şey yapacağım. Kai Rider alacağım arkadaşlar. İçimde kalan şey yapacağım. Hatta iki tane Kai Rider alacağım. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. İki tane Kai Rider basacağım arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Bir de turnuvada da böyle bir oyun modu var. Normalde hatta yüz tane tacım oldu videosuna gidip bakabilirsiniz. Normalde orada ben bu oyun moduna basacaktım ama şansımıza o oyun modu denk gelmedi arkadaşlar. Öyle bir şey oldu. Bir dakika, yani normalde bir tane Kai Rider basacaktım. İki tane basalım, bir tane basmayalım yani. Normalde arkadaşlar yani burayı bir kullanmadan da geçebiliriz. Hemen bir tane madenciyi seçip hemen altın kazıp geçebiliriz. Hatta aynen yok, kılıçı basalım. Hadi basalım biraz. Basabilirim. Ee, şey basmadan geçebilirim. Neden basıyorum arkadaşlar? Çünkü hem eğlenelim hem geçelim diye. Çünkü biz sadece ben bu görevleri geçmeye çalışırsam hem, yani biraz sıkıcı olur. Normal adam basarak geçmek sıkıcı oluyor. Yani böyle şeyler yapalım ki eğlenelim. Sonradan böyle daha sonra bayağı zaman geçti aradan, işte dört beş yıl falan geçtikten sonra da böyle güzel anılarımız geçsin. Onu demeye çalışıyorum yani. Zaten e, geçen e, haftalık görevli arkadaşlar beş dakika sürmüş. Yani beş dakikada işi hallettim derler ya mecazi anlamda. Harbiden gerçek anlamda beş dakikada bitirdik işi. Ee, tamam, takviyesi öyle güçlü de değilmiş. Ee. Tamam arkadaşlar, bitti gitti. Çok basitti. Ve zombilerle birlikte arkadaşlar iki tane Kai Rider basarak aldık. Eğlenelim, öyle şey yapalım arkadaşlar, eğlenelim geçelim yani.
Olay o yani. O Woodland Tribes gelecekmiş arkadaşlar. Karşı taraftan yani yaprak düşmanlar iki bin gold'la başlayacağız. İki tarafta Giant kullanamayacakmış. Arkadaşlar ben gene büyücüyüm şey kılıççıyım. Biz hep böyle kılıç çeviriyoruz arkadaşlar. Yani belki sizi biraz sıkmış olabilir ama bilmiyorum yani kılıçlı kolayıma geliyor. Ay. Dur dur dur, bunları ilk alalım ki şimdi bunlar iki bin gold'dan dolayı yani sıkıntılı şeyler yapabilir. Hayır hayır hayır. Onları vurmayın, onları vurmayın, onları vurmayın. Neyse neyse tamam. Tamam arkadaşlar o adamları öldürdük güzel. Büyücüyü öldürdük güzel oldu yani. Bir şey diyeceğim, karşı taraf dört bin ama yok diyor zaten dört bin gold'la başlasa bile o kadar şeye basabiliyor aynen. Zaten büyücüyü gene bin seksen yani bizim gibi ucuza aldı diye saysak. Direkt zaten e, altının yarısı gidiyor. Diğerleri Spartan falan aldı zaten. Ya arkadaşlar basalım ya, ne olacak? Bas bas. Bak ya vay terbiyesiz. Ya şunu madenciden öldürmem lazım bir dakika. Hatta dalsak ne olur? Hadi abi hadi bir an önce takviye gelse adam ölüyor ya. Hah. İyi güzel güzel. Hatta zaten dev kullanamayacak. Ondan bir geri çekildim. Acaba dev şimdi çıkarırsa sıkıntı olur diye. İyi dev yok tamam. Arkadaşlar gene mi basit sürdü ya? Allah'ım yarabbim. Ah, ah. Abi bu da beş dakika sürdü. Allah'ım yarabbim. Sandığımız var mı açalım. Bize bu e, bölümde büyü falan vermedi arkadaşlar. Bize direkt geç dedi yani. Bu görevi geç dedi yani.
Ee, bildiğiniz arkadaşlar işte e, bundan bir önceki video İngiliz iki videosuydu. Onda da telif yediğimi söylemiştim. Yani bundan bir önceki videodan bir önceki videoda telif yemiştim. E nasıl olmuş olabilir arkadaşlar? Bilmiyorum. Müziklerden dolayı mı bilmiyorum. Oo güzel güzel. Van kostümü geldi. Onun karşısında bize elmas verdi. Güzel oldu. Müzikler Engin Müzik zaten oyunda müzikle adam gibi duyulmuyor. Bir şey oldu da yani büyük de arkadaşlar orada ben haksız yere benim videom telif yedi. Bilmiyorum yani. Bilmiyorum ama yüz altmış bin elmas gene tamamladık. Neyse arkadaşlar o zaman video bu kalsın. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.